Çocuklar hoş geldiniz. Bu videoda Türkçe dersi 5. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması yapacağız. İsterseniz ilk sorudan hemen başlayalım. İlk 4 soru metne göre biz öncelikle 1, 2 ve 3. soruları çözeceğiz. Bakalım 1, 2 ve 3. sorularda neler istedi? Birinci soru, yukarıdaki metinde tatlıcı niçin dükkanını kapatma kararı alıyor? Bunu yazacağız. İkinci soru, yaşlı gün görmüş adam tatlıcının başarısızlığını neye bağlıyor dedi. Üçüncü soruda da yukarıdaki metnin size vermek istediği mesaj yani ana fikir nedir dedi. Şimdi bunları metni okuyarak bulmaya çalışalım. Kendini geliştirmek. Küçük bir kasabanın ana caddesinde iki tatlıcı vardı. Bir gün onlardan bir tanesi kasabanın yaşlı gün görmüş adamını ziyaret ederek tatlı dükkanını kapayıp başka bir kasabaya taşınacağını söyledi. Dükkanını niye kapatıyorsun dedi gün görmüş adam. Benim rakibim çok iş yapıyor dedi bezgin tatlıcı. Kasabadakilerin çoğu onun dükkanından alışveriş yapıyorlar. Kasabada insanların hep onun dükkanına gittiklerini nereden biliyorsun? Gayet kolay. Dükkanımın kapısından baktığımda onun dükkanına giren ve elleri dolu olarak çıkan herkesi görüyorum. Senin bütün sıkıntın da işte bu cevabını verdi gün görmüş adam ve sözlerine şu uyarıyı ekledi. Eğer onun dükkanını gözetlemek için harcadığın zamanı kendi iş yerini geliştirmek için kullansaydın sen de başarılı olurdun diyor. İlk soruda ne demişti arkadaşlar? Yukarıdaki metinde tatlıcı niçin dükkanını kapatma kararı alıyor? Artık iş yapamadığı için diyebiliriz. Artık iş yapamadığı için dükkanını kapatma kararı alıyor diyebilirim. Veya ne diyebilirim arkadaşlar? Rakip tatlıcılardan daha az iş yaptığı için dükkanını kapatmak istiyor diyebilirim. İkinci soruya baktım. Yaşlı gün görmüş adam tatlıcının başarısızlığını neye bağlıyor? Neye bağladı arkadaşlar? Kendi işini geliştirmek yerine rakibinin işini gözetleyerek kıskanmasına bağladı şeklinde yazabiliriz. Üçüncü soruya baktık arkadaşlar. Yukarıdaki metnin size vermek istediği mesaj yani ana fikir nedir? Son kısımda ne dedi arkadaşlar? Eğer onun dükkanını gözetlemek için harcadığın zamanı kendi iş yerini geliştirmek için kullansaydın sen de başarılı olurdun. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Bize vermek istediği mesaj ne olabilir? Kendimizi Ya da şöyle diyelim. Başkalarını kıskanmak yerine kendimizi geliştirmek için çabalamalıyız. Bu şekilde yazarsam eğer metnin ana fikrini ortaya koymuş olurum. Dördüncü sorudayız. Metinde geçen bazı sözcüklerin anlamları verilmiştir. Bu sözcükleri bularak noktalı yerlere yazınız dedi. İlk sözcüğümüz birçok hayat deneyimi bulunan kimse diyor arkadaşlar. Tabii ki metinden yola çıkarak ne diyebilirim? Gün görmüş sözcüğünü yazabilirim. Tabii bitişik yazılacak. Burada sığdırmak için biraz ayrık yazabildim. İkinci sözcüğüm herhangi bir işte, bir yarışta birbirini geçmeye çalışan, aynı şeyi elde etmeye uğraşan kimse dedim. Ne olabilir arkadaşlar? Rakip olabilir. Metinde de geçiyor zaten. Geldim sonuncusuna. Birine veya bir şeye gizlice bakmak dedi. Nedir? Gözetlemek. Buradaki L harfi de vardı zaten. Gözetlemek sözcüğünü de buraya yerleştirdim. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerde abartı mı yoksa duygu mu belirttiğini parantez içinde yazınız dedi. A cümlesine bakalım. Bugün dünyalar kadar işim var, seninle uğraşamam. Dünyalar kadar işim var derken abartı bulunuyor, yazdım. İkinci cümle. Onu o kadar çok özledim ki diyor. Özlediğini belirtiyor. Abartma yok. O zaman duygu yazacağım. C cümlesi. Kadın ağzını o kadar açtı ki o ağzın içine ben bile sığabilirim. Bakın burada abarttı. O zaman abartı yazalım. D. O kadar derin uyuyor ki top patlasa uyanmaz. Yine abartma var. E. Yağmur altında ıslanan o zavallı çocuğu görünce çok üzüldüm. Bakın zavallı çocuk derken, çok üzüldüm derken hep duygu cümlesi üzüntü duygusunu belirtiyor. O zaman buraya duygu yazalım arkadaşlar. Bakalım 6. soruya. 10 puanlık bir soru arkadaşlar. Aşağıda verilen kelimelerin karşılarına eş anlamlarını bulup yazınız. Kırmızının eş anlamlısı al. Fikir sözcüğünün eş anlamlısı düşünce. Okul sözcüğünün eş anlamlısı mektep. Cevap sözcüğünün eş anlamlısı yanıt. Yarar sözcüğünün eş anlamlısı ne olur? Fayda sözcüğü olur arkadaşlar. Buraya Fayda yazalım. Geldik buraya. Aşağıda verilen kelimelerin karşılarına zıt anlamlarını yazınız. Gece sözcüğünün zıt anlamlısı gündüz. Islak sözcüğünün zıt anlamlısı kuru. Güzel sözcüğünün zıt anlamlısı çirkin. Arka sözcüğünün zıt anlamlısı ön. Sıcak sözcüğünün zıt anlamlısı soğuk sözcüğüdür arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak 10 puan alıyoruz. 7. sorudayız. Bu olay metninden hareketle aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Nerede, ne zaman, niçin ve kim sorularını verdi. Okuyalım metni. Bir yaz günüydü. Bakın ne zamanmış? Bir yaz günü. O zaman buraya bir yaz günü dedim. Ne zaman sorusunun karşısına. Devam edelim. Bahçesinde kendi elleriyle yetiştirdiği güllerden koparan Defne evinin yolunu tuttu. Babası geleceği için çok heyecanlıydı. Mutfağa geçti. Şimdi Defne ve babası var. Kim sorusunun cevabı. Defne virgül babası dedim. Bu kalemle sığmayacak, kalemimi değiştiriyorum. Nerede dediğinde de bahçesinde diyor, mutfağı diyor, bir ev diyebilirim. Yazdım. Nerede sorusunun cevabını. Geriye niçin kaldı? Babası geleceği için çok heyecanlıydı arkadaşlar Defne. Niçin sorusunun cevabına da babası geleceği için yazarak bu soruyu doğru bir şekilde yanıtlandırabiliriz. 8. soru. Bir ilgi veya benzetme sonucu sözcüğün gerçek anlamdan uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlara mecaz anlam diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde yakmak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır dedi. Bakalım. Ayrılık yüreğimi yakmıştı derken burada arkadaşlar mecaz anlamda kullanılmış. O zaman çarpı koyalım mecazlı olanlara. Çoban üşüyünce ateş yaktı diyor. Ateş yakmak gerçek anlamda kullanılmıştır. Eksi koydum. Annem yemeğin dibini yakmış. Yemeğin dibi tutmuş anlamında arkadaşlar. Gerçek anlamına bağlı olarak türemiş bir yan anlamdır aslında ama mecaz değildir asla. Diğerine bakalım. Eğer ben senin ciğerin isem beni yakma. Beni yakma derken gerçekten tutuşturmak anlamında söylemiyor. Beni üzme demek istiyor. O zaman bu da mecazdır. Son cümle, sobaya dokununca elini yakmış. Elini yakmış, bu da gerçek anlamdadır. Bunu da eledim. Sadece birinci ve dördüncü cümle mecaz anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna nokta konulmaz? Bakalım.
1. Bu işi bitirmek için çok uğraştı. Nokta konulabilir. Buraya ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? Soru işareti konur. Çünkü soru bildiren bir cümle. Ne zaman geleceklerini bana sordu diyor. Burada soru cümlesi yok. Nokta koydum. Ne kadar güzel parlak saçların var. Buraya da soru işareti konulmaz arkadaşlar. Ünlem belki koyulur. Duygu bildirdiği için. Hangilerine nokta konulmaz diyordu arkadaşlar. Birine konulur. Üçüncüsüne konulur. 2 ve 4'e nokta konulmaz. Birine soru işareti, birine de ünlem işareti konulabiliyor. 10. sorudayız. Aşağıda verilen deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz dedi. Burada deyimler, burada da anlamları bulunmakta arkadaşlar. Hemen bakalım. Etekleri zil çalmak, etekleri tutuşmak, karnından konuşmak, kulak kabartmak, kulakları dolmak, göz boyamak deyimlerini verdi. Çok telaşlanmak anlamında arkadaşlar etekleri tutuşmak deyimi vardır. Buraya B yazdım. Belli etmemeye çalışarak dinlemek anlamında kulak kabartmak deyimi vardır. İkinciye D yazdım. İşitilemeyecek kadar alçak sesle söylemek derken de karnından konuşmak deyimi vardır. Buraya C yazdım. Devam ediyorum. Çok sevinmek sözcüğünde de etekleri zil çalmak deyimi vardır. Buraya A yazdım. Kandırmak, yanıltmak, gösterişle aldatmak. Bu da arkadaşlar göz boyamak deyimini ifade eder. Buraya da F yazdım. Aynı şeyi dinlemekten usanmak derken de kulakları dolmak deyimi vardır. Buraya da E yazdım. Bu şekilde yaparsanız toplamda 12 puan kazanabilirsiniz. 11. sorudayız arkadaşlar. Hemen inceleyelim bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde bakmak sözcüğü bakışı bir şey üzerine çevirmek anlamında kullanılmamıştır dedi. İlk cümlem yol boyunca sıralanmış ağaçlara baktım. Burada bu anlamda kullanılmış. Yukarıda verilen anlamda eledim. 2. O görkemli dağa uzaktan bakmaya doyamadık. Burada da yukarıdaki anlamında verilmiş. Bunu da eledim. 3. Anne ve babasına bakmak her evladın görevidir. Bu da arkadaşlar anne ve babasına bakmak derken gözlerle bakmak değil, imkanlar ölçüsünde onlarla ilgilenmek olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla buna çarpı koydum. Yukarıdaki anlamıyla kullanılmamıştır. Diğeri çocuklara gülümseyerek baktı derken yukarıdaki gözleriyle bakmak anlamında kullanılmış. Diğeri evin bütün işleri bana bakıyor demiş. Burada da evin bütün işleri aslında beni bekliyor. Evin bütün işlerini ben yapıyorum anlamında kullanılan bir sözcük söz konusu. O zaman şu iki cümlede yukarıda verilen anlamlarda kullanılmamıştır diyebilirim. Cevabımız bu şekilde olmalıdır.
Evet, 12. soruda da arkadaşlar bize diyor ki aşağıdaki öykü yarım bırakılmıştır. Öyküyü tamamlayınız. Ne yapacaksınız bu soruda? Hayal gücünüze kalmış bir olay artık. Bu metni okuyacağız. Metnin gidişatına göre ve benim duygularıma göre metnin sonunu kendim getireceğim. Bu yaratıcılığınıza kaldığı için buraya herhangi bir cevap yazmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sınav çözümümüz bitmiş bulunuyor. Bu videoda 5. sınıflar Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz Enine Boyuna Türkçe'ye abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve merak ettiğiniz noktaları, kafanıza takılan şeyleri yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Kısa sürede sorularınız cevaplanacaktır. Kendinize iyi bakın. Yazılılarda, sınavlarda hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.